Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hamburger ekmeği yapıyorum. Öncelikle malzemelerimi söylüyorum. Bir su bardağı ılık sütümüz var. 1 su bardağı ılık suyumuz var. 1 paket yaş maya, 2 yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker, 50 gram civarında da tereyağım var. Başlayalım hadi. Şimdi öncelikle sıvı malzemelerden başlıyorum. Sütü döküyorum. Mayamı da alayım içine. Suyumu alıyorum. Yumurtamı alıyorum. Şekerimi ekliyorum. Yağ ve unu daha sonra ilave yapacağım. Tuzumu ekliyorum. Bir bardak un ilave edip öncelikle yoğurmaya başlıyorum. Şöyle bir bardak ekliyorum. 6,5 bardak unumu ilave ettim. Şimdi üzerine yağımı ekliyorum. Sıvı yağımı. Şöyle kenarlardan döküyorum. Ve burada tereyağım vardı. Güzelce hamura yediriyorum bunları. Hamurumu güzelce yoğurdum. Yağları güzelce yedirdim. Böyle içine katlaya katlaya. Şimdi üzerini kapatacağım. Bir saat mayalanmaya bırakacağım. Hamurumun mayalanma işlemi bitmiştir. Bakın çok güzel mayalanmış. Şimdi güzel güzel yuvarlak bezeler yapacağız bundan.
Hamurumu böyle içe katlayaraktan toparlıyorum. Şimdi bezelere böleceğim. Şöyle azıcık elimi yağlıyorum. İçe doğru katlayarak bezelerimi daha derli toplu yapıyorum ki düzgün bir form alsın. Bezelerimi hazırladım. 8 tane yaptım ben. Biraz iri yaptım, büyük yaptım. Sizler daha da küçük yapabilirsiniz. Şimdi bunu fırın içine koyacağım. Soğuk fırında biraz yine bekleteceğim. Biraz daha tepsi mayası gelsin. Sonra da pişirme işlemini yapacağım. Hamburger ekmeklerimin tepsi mayası geldi. Üzerini sadece suyla ıslıyorum. Susamlarını serpip 200 derece sıcak fırına gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Fırınım da ısındığına göre hamurlar gidebilir fırına. Hamburger ekmeklerim pişti. Fırından çıkartabilirim. Fırından çıkarttım. Üzerine nemli bez örteceğim. Biraz daha dinlendireceğim. Üzerine örttüğüm nemli bezi aldım. Dinlendi ve yumuşacık hamburger ekmeklerim hazır.